Yeniden herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomda sizler için ilişkilerinde neden yeteri kadar sevildiğini hissetmiyorsun? Sevilebilir olmak için yapmış olduğun bu zamana kadar davranış örüntülerin ve defalarca seni sevmeyecek kişilere denk gelmenin arka planında yatan, uyum bozan şema olan duygusal yoksunluk şeması hakkında bilgiler vermeye çalışıyor olacağım. Özellikle arkadaşlar, yani kendinizi yakın ilişkilerinizde yeteri kadar sevildiğinizi, diğerlerinin size yeteri kadar sevgisini göstermekle alakalı sorunlar yaşadığını düşünüyorsanız ve bu sevgiyi alma konusunda, hatta bazen sevme noktasında da sorunlarınız varsa muhtemelen bunun arka planında duygusal yoksunluk şeması çalışıyor olabilir. Bu şema arkadaşlar ruhsal sistemde var olduğunda düşünce sistemimizde şöyle bir inançla ilişkilerimize yaklaşıyor oluruz. Ben yeteri kadar sevilebilir birisi değilim. Bu yüzden karşıdaki kişi beni ne yaparsa yapsın yeteri kadar sevebilir bir durumda olmuyor olacak. Yani her halükarda sevilmiyor olacağım. Değer verilmiyor olacağım, önemsenmiyor olacağım. İhtiyaçlarım, isteklerim yok sayılacak. Yani bu doğrudan böyle düşünerek varlığını devam ettirtme durumu karşısında farkında olmadan gerçekten de sevilmeyecek, değer gösterilmeyecek, önemsenmeyecek davranış örüntüleri içerisinde kalabilirsiniz. Yani düşünce sisteminiz, bilinç dışındaki var olan bu düşünceler er ya da geç kendisini yaşam boyu tekrar etme eğilimi içerisinde oluyor olacak. Yani ben yeteri kadar sevilebilir birisi değilim diye bir ilişkiyi sürdürmeye çalıştığınızda farkında olmadan sizi sevmeyecek davranışlar içerisinde de kalabiliyor olacaksınız. Ne demek istiyorum? Örneğin sevilebilir birisi olmadığınıza inandığınız için bununla ilgili karşı tarafa da böyle davranışlar sergiliyor olacaksınız. Atıyorum, yani isteklerinizden bahsetmiyor olacaksınız, ihtiyaçlarınızı söylemeyeceksiniz. Hatta çok sık gözlemlediğim şey, partnerim ya da yakın arkadaşım benim ihtiyacımı ben söylemeden karşılamalı gibi temel yanlış bir inançla böyle bir yerden ilişki yürütmeye çalışıyor olacaksınız.
Yani ve bu da sonuç olarak yeteri kadar sevilebilir olmadığınıza dair elinizin altında güçlü bir kanıt oluyor olacak. İhtiyacınızı, isteğinizi, taleplerinizi ifade etmekle ilgili çok net adımlar atmayacak ve bu var olan durumla alakalı ihtiyaçlarınız karşılanmıyor olacak ve en sonunda da nihayetinde de o daha ilişkiye başlarken var olan derinlerinizde, bilinç dışında ben yeteri kadar sevilebilir birisi değilim inancınız da kendiliğinden doğrulanmış olacak arkadaşlar. Yani bunlar genelde farkındalığımızın dışında olan örüntülerimiz. Daha derin temelli düşündüğümüz zaman, yani daha objektif bir yerden baktığımızda normalde ilişkilerde sevilebilir olmak için ihtiyaçlarımızı karşılayabilmeleri adına isteklerde bulunmak, bunu talep etmek ve aynı zamanda eşitlik ilkesine dikkat etmek. Yani tek taraflı veren kişi olmamak. Burada duygusal yoksunluğa sahip olan insanlar nasıl olsa bana herhangi bir destek gelmeyecek gibi bir derinlerde inanç taşıdıkları için genelde kendileri diğer insanlara destek olma, yardım etme, sevgi gösterme eğilim içerisinde olabiliyorlar. Ve bu da diğer kişiler için şöyle bir algıya neden oluyor. Yani işte mesela isminiz Ahmet, Mehmet artık neyse. Yani hani Ahmet o kadar çok yani ihtiyaçlarının hani kendi başına ayakta durabilen bir insan ki yani çok güçlü birisi. O kadar güçlü ki yani benim sunacağım destek ya da vereceğim sevgi yani böyle çok komik kalır gibi bir düşüncenin içerisine girebiliyorlar. Çünkü yani sen sürekli kendini güçlü gösterdiğin için, sürekli diğerlerine destek olduğun için kendi ihtiyaçlarından ya da yaralanabilir olmaktan, incinebilir olmaktan kendini sürekli koruduğun için ya da bunu göstermediğin için diğer insanlar da seni olduğundan çok daha güçlü görme eğilimi içerisinde olabiliyorlar. Yani farkında olmadan bunu sen oluşturuyorsun aslında. Ve böyle bir yapı içerisine girdiğinde insanlar sana sevgisini ya da desteğini göstermekle ilgili daha böyle somut adımlar atamıyorlar. Çünkü belki zamanında attılar, belki destek olmaya çalıştılar fakat yani duyguları bastırma şeması da çok bu arada duygusal yoksunluk şemasıyla birlikte görülür. Sen o duygularından, incinmişliğinden, üzüntünden, kırılmışlığından, ihtiyaçlarından da bahsetmediğin için, hatta tam tersi daha güçlü göstermeye çalıştığın için kendini, Yani o gelen, o verilen desteği de elinin tersiyle geri itmiş oluyorsun farkında olmadan. Yani bunu yapmanın nedeni aslında belki muhtaç duruma düşmek ya da ezik gibi görünmek. Burada da yine farklı şemalar devreye giriyor olabilir ama yani o çocukluk dönemi belki yaşadığın yoksunluğu yeniden yaşama ihtimalinden korktuğun için o eksikliği, ihtiyaçlarını ifade edemiyor olabilirsin. Yani yetiştirildiğin ortamını düşünecek olursak genelde şöyle bir ortam içerisinde kalmış olabilirsin çocukluk döneminde. İhtiyaçlarının görülmediği, önemsenmediği, yok sayıldığı bir ortam olmuş olabilir burası ebeveynlerin tarafından. Yani çocuk olarak söylemişsindir, ifade etmişsindir ama ne yaptıysan herhangi bir karşılığı görememişsindir. Hatta tam tersi ihtiyaçların için rencide edilmiş olabilirsin, güçsüz algılanmış olabilirsin, zayıf görülmüş olabilirsin ve bununla ilgili baskılanmış olabilirsin. İşte yani çocuk o tekrar yeniden aynı ruhsal acıyı deneyimlememek için böyle bir baş etme mekanizmasıyla şu andaki ilişkilerini yönetiyor, yönlendiriyor olabilirsin. Eğer karşı taraftan destek istesen, ihtiyacını talep etsen, diğerlerinin gözünde ezik görülmek, zavallı görülmek, muhtaç konumda olmak senin için ruhsal sisteminin alerjik bir reaksiyon göstermesi gibi. Yani çok rahatsız edici bir deneyim. Çok kötü hissettirten bir deneyim. Bunu yeniden yaşantılatmak istemiyorsun kendine. Çünkü bunu böyle öğrenmişsin. Yani ihtiyacını söylemek, ifade etmek, kendi muhtaçlığını söylüyor olmak yakın arkadaşlarına, yakın ilişkilerinde bunun zavallı olan bir durum olduğunu ve bununla ilgili çok böyle kötü bir davranış olduğuna dair bir inanç oluştuysa iç dünyanda ve yaşantılarında otomatikmen böyle bir isteme durumu içerisinde de kalamıyorsun. Yani bunu yapamadığın için de diğer insanlar işte ya işte Ahmet Mehmet ne kadar güçlü, işte Ayşe vesaire hani gerçekten hep kendisi halledebiliyor, problemlerini çözebiliyor gibi yani böyle dışarıdan çok güçlü bir imaj çiziyor olabilirsin ve bir yerden sonra iç dünyanda şöyle bir inanç, yani düşünceyi kendinde iç dünyanda yankılandığını gözlemleyebilirsin. Bu dünyada tek başınayım, kimsem yok. Ve işte sorunlarımı, sıkıntılarımı sadece ben kendim çözebilirim. Kimsenin bana bir faydası yok gibi bir inançla o sosyal destekten mahrum kalarak ilişkilerindeki o sevgi hissiyatını yeteri kadar hissetmeyerek böyle bir kısır döngü içerisinde ve böyle bir çocukluktan gelen o acıyı devam ettirme eğilimi içerisinde olabiliriz.
O yüzden arkadaşlar bu videomda bundan bahsetmek istedim. Yani neden yeteri kadar sevilmiyorum? Bazı insanların dilinde bu çok fazladır. Neden kimse beni sevmiyor? Neden kimse beni görmüyor? Neden hep güçlü olmak zorundayım? Niye etrafıma hep ben yardım ediyorum? Niye kimseden bana destek gelmiyor? Gibi yani böyle bir serzenişte bulunuyorsanız ve bununla ilgili rahatsızlık hissediyorsanız muhtemelen arka planda bu bahsettiğim duygusal yoksunluk şemanız tıkır tıkır çalışıyor olabilir. Yapacağımız şey arkadaşlar bu şemayı fark etmek, o çocuk parçamıza şu andaki ortamla alakalı yeni bilgiler vermek. Yani o çocuk tarafımız hala şöyle düşünüyor. Ortam çok gaddar, çok acımasız. Eğer sen ihtiyaçlarından bahsedersen bu karşılanmayacak, görülmeyecek, yok sayılacaksın, rencide edileceksin, alay edileceksin belki. Ve sen yaranı gösterdiğin için daha çok canın acıyacak. İhtiyacından bahsettiğin için insanlar bunu kullanacak. Sağda solda konuşacaklar ve seni daha çok yaralayacaklar gibi bir inanç taşıdığı için çocuk tarafın. Aslında yani diğer insanlar konuşurlarsa konuşsunlar ya da ne bileyim hani böyle bir tepki verirlerse versinler. Yani o kişiyle arkadaşlığını yeniden düzenliyor olursun. Eğer gerçekten ihtiyacını ifade ettin diye bunu diğerleriyle paylaşırsa ve senin bu ihtiyacınla alakalı seni rencide edebilecek bir pozisyona sokarsa burada yetişkin olarak birçok alternatifimiz var. Yani A kişisiyle arkadaşlığımızı sonlandırır. Yeni farklı arkadaş ilişkilerine yelken açarız. Ama çocukken işte böyle olmuyor. Yani senin etrafında öğretmeni değiştirebilme potansiyeli çok fazla mümkün olmuyor. Ya da arkadaşını değiştirmek ya da ebeveynini değiştirmek, yani anne babanı değiştirmek. Düşünsenize nasıl değiştireceksiniz annenizi babanızı? Ve çocuk işte burada aslında bunun değişmeyecek ve çok acı verecek bir deneyim olduğunu yaşadığı için şu anda da aynı şeyleri tekrar edeceğine dair güçlü bir inanç oluşuyor. Ama yetişkin olarak yeni ilişkiler kurabiliriz. İhtiyaçlarımızın karşılandığı, görüldüğü, önemsendiği, alay edilmediği, bu noktada bizi destekleyen kişilerle ilişkiler içerisine girebiliriz ama işte o çocuk tarafımız bunun çok da mümkün olmadığına inanabiliyor. Yani şemaya teslim oluyor. Ve çok ilginç arkadaşlar, genelde etrafınızda sizin ihtiyaçlarınızı karşılamayacak tipler çekiyorsunuz. Yani genelde sömürücü ve tek taraflı ihtiyaçların karşılandığı ilişkiler bunlar. Çünkü sizin yapınız bu olduğu için vermek, kendi sorunuzdan bahsetmemek, ihtiyacınızı ifade etmemek ve bu tarz insanlar doğal olarak hayatınızda varlığını sürdürüyorlar. Yani belki diğer hani empati yapan, yardım eden kişiler size abes ve tuhaf bile gelebilir. Hani size ilgi gösteren, sıcaklık duymaya çalışan Böyle hani ruhsal sisteminiz burada da rahatsızlık duyabilir. Yani hani bir garipseyebilirsiniz onu. Aşina olmadığınız bir şeye maruz kalırsınız ya. Yani böyle çok bilmediğiniz, tanımadığınız bir şey olsun bu. Atıyorum. Yani böyle işte Almanca hiç duymadınız hayatınızda. Birden böyle Almanca konuşan kişilerin arasında kalma deneyimi gibi. Yani böyle hani ne konuşuyorlar, ne söylüyorlar çok şey yapamıyorsunuz. Hani uyum sağlayamıyorsunuz o ortama. Ya biraz da sanki bu şema kimyamız bizi aşina olduğumuz kişilere yöneltiyor. Aşina olduğumuz yapıdaki kişiler kimler? Genelde destek sunmayan, empati göstermeyen, sadece kendi ihtiyaçları için mücadele eden ve diğerlerini sömüren kişilikteki insanlarla iletişim ve ilişki içerisinde oluyorsunuz. Çünkü bunlar size tanıdık ve bilindik geliyor. Unutmayın arkadaşlar, yani bilinç dışımız her zaman tanıdık ve bilindik olanı sever. Yani o aşina olmadığımız, bilmediğimiz örüntüler her ne kadar bize iyi geleceğini düşünüyor olsak bile ilk aşamalarda burada rahatsızlık duygusu içerisinde oluruz. Yani kötü hissederiz kendimizi. Çünkü orayı bilmiyoruz ve orası bizim için riskli olabilir. Ama diğeri bildiğimiz, tanıdığımız bir örüntü olduğu için çocukluktan beri var olan bir yapı bu. Yani orası bize konforlu gelir, bilindik gelir. Aşina hissederiz kendimize. İşte o yüzden arkadaşlar, yani o içimizdeki ruhsal sistemdeki çocuk parçamızı yeni şeylere alıştırmamız gerekiyor olacak. Yani yeni ortamlara, yeni deneyimlere, yani böyle bir şeyi içerisine girmemiz gerekiyor olacak. Yani davranışsal olarak özellikle. Duygusal olarak da yapacağımız stratejiler var. Yani şu anki ilişkilerinizden yola çıkarak kendinizi yeteri kadar sevilmediğinizi hissettiğiniz bir ana odaklanarak çocukluğunuzdaki deneyimlediğiniz bir hissiyat bu aslında. Yeteri kadar sevildiğini hissedememe hali. O sevildiğini hissedememe halini yaşayan küçük çocuk tarafınızla bir şema terapistiyle çalışabilirsiniz. Orada ona duygusal olarak destekleyici mesajlar. Yani yetişkin halinizi ona tanıtmak, kim olduğunuzdan bahsetmek, şu anki mevcut durumunuzla alakalı var olan potansiyelinizi ona ifade etmek. Yani o kimyayı değiştirebilecek cümleler kullanabiliyor olmak. Yani tabii bunlar daha çok duygusal stratejilerle yaptığımız şeyler. Biraz daha profesyonellik gerektiren beceriler arkadaşlar bunlar. Şimdilik aklıma gelen bu kadar arkadaşlar. Eğer sormak istediğiniz sorular vesaire falan varsa yorumlar kısmında benimle paylaşabilir. Videoda bilmiyorum hani en etkileyici kısım neresi oldu sizin için ve sizden bir parça var mıydı bahsettiğim şeylerde? Ve eğer bunun üstesinden geldiyseniz, yani bu şema yapısını değiştirebildiyseniz yorumlar kısmında yeni örüntüleriniz nasıl, Şu anki ilişkilerinizde neye dikkat ediyorsunuz? Yani diğer insanların da faydalanabilmesi açısından bu şekilde bir yorum da bırakabilirseniz arkadaşlar, hem diğer insanlara da böyle güzel bir yol gösterici harita olacağını düşünüyorum. Herkese teşekkürler arkadaşlar yeniden eğer buraya kadar izlediyseniz. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.